Şimdi ABD bir karar aldı. Rum tarafı silah alır almaz. Biz bugüne kadar zaten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerekli tedbirleri aldık. Ama bu karardan sonra biz de ilaveten buraya ne gerekiyorsa takviye yapacağız. Silah anlamında ne gerekiyorsa bunu yapacağız. Yani ABD'nin bu kararına biz somut adımla cevap veriyoruz.
Bildiğiniz gibi Amerika, Güney Kıbrıs'ı bir üs haline getirmeye çalışıyor. Türkiye ise bu durumu üst düzey açıklamalarla Amerika'ya uyarı şeklinde yapıyor. Örneğin şu açıklama.
Siz bu kararı madem tırmanma istiyorsunuz adada, biz de gereğini yapacağız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ve Kıbrıs Türk'ünü korumak için her türlü adım atacağız.
Türkiye bu adıma karşı Kuzey Kıbrıs'a silah takviyesi yapacak. Yunanistan ise Amerika'ya güvenip Türkiye'ye dayılanmaya devam ediyor.
Bakınız bir, Kıbrıs. Ne yapacağız biz Kıbrıs'ta? Derhal federe devlet görüşmelerine son vereceğiz. Neymiş bu federe devlet görüşmesi? Ya bizim bir bağımsız devletimiz var. Gidiyoruz bir yandan bu bağımsız devleti sözle Müslüman ülkelere ne olursun siz de bunu kabul edin diyoruz. Öbür taraftan işte Birleşmiş Milletler şunu dedi de bunu dedi de bunu dedi de. Vay canına ya, biri hipnotize mi ediyor sizi Allah aşkına ya? Bırakın şunu. Efendim Amerika'nın hoşuna gitmez. Bana ne Amerika'dan? Bana ne Amerika'dan?
Türkiye'nin çok gelişmiş SİHA ve İHA'ları var. Türk Hava Kuvvetleri de Kıbrıs'a doğrudan müdahale edebilecek yapıya sahip. Aynı zamanda donanmamız da güçlü. Mavi Vatan dediğimiz denizlerde egemenlik haklarımızı çok iyi koruyabilen bir donanmamız var. Türkiye'den havalanan bir savaş uçağı dakikalar içinde Kıbrıs adasında olur. Eğer Yunanistan Kıbrıs üzerinden oyun oynamaya kalkarsa Türkiye gerekli cevabı sahada vermesini de iyi bilir. Bunu geçmişte de gördük. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle 40 bin askerimiz orada ve gerektiğinde 5 dakika sonra oraya çok daha fazla Mehmetçik de gönderilebilir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs'ta Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı adı altında 40 bin askerden oluşan kolordu seviyesinde askeri gücü bulunuyor. Komutası altında 2000 mekanize piyade tümeni, bir zırhlı tugay, bir özel kuvvet alayı, bir komando alayı ve bir de deniz piyade taburu bulunuyor. Komutanlığın zırhlı tugayı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin adadaki en caydırıcı gücünü barındırıyor. İki tank taburunda 100'den fazla tank yer alıyor. Tugay ayrıca fırtınalarında bulunduğu obüslere sahip. Adada uçak savar ve yakın hava savunma sistemi müfrezeleri de bulunuyor. 2019 yılından bu yana adada Türk İHA ve SİHA'ları da konuştu. Geçitkale Havalimanı'ndaki yer kontrol istasyonuyla Deniz Kuvvetleri'ne bağlı insansız hava araçları keşif ve devriye görevleri yapıyor.
Ayrıca Türkiye'nin bölgedeki askeri faaliyetleri için lojistik deniz üssü kurma projesi de bulunuyor. Üssün Gazi Mağusa'ya 35 ila 40 kilometre uzaklıktaki İskele Boğazı çevresinde kurulması için fizibilite ve yer analizi çalışmaları sürüyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptırım kararının kaldırılmasının ardından Rum kesimi tarafından adaya getirilecek silah ve savunma sistemlerine göre adadaki silah ve teçhizat sayısını güncelleyeceği belirtiliyor. Akdeniz'i oyun parkı yapmak isteyen Amerika, Kıbrıs'ta tansiyonu yükseltmeye çalışıyor. Washington, Kıbrıs Rum yönetimine yönelik silah ambargosunu kaldırırken adada olası bir silahlanma yarışının etkileri tartışılıyor. Amerika, özellikle Avrupa'nın ve diğer bölgelerin Rusya'nın enerji kaynaklarına olan bağımlılıklarını azaltmak için Doğu Akdeniz'de ortaya çıkan bu rezervlerin Avrupa'ya aktarılmasına vurgu yapıyor. Akdeniz'i oyun alanı haline getirdiler ve Kıbrıs'ta bu tehlikeli oyunun bir parçası. Türkiye zaten her tehlikeye karşı Kıbrıs'ta gerekli önlemlerini alıyor. Özellikle de son zamanlarda fırtına obüsleri de adaya taşınıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs'ta kolordu düzeyinde gücünü koruduğu da bilinmektedir. Kolordu 40 bin askerden oluşuyor. Yüzlerce tank, mermi, hava savunma sistemi caydırıcı olarak öne çıkıyor. Ayrıca İHA ve SİHA 3 yıldır Geçitkale Havalimanı'nda bulunuyor ve bunlara ek olarak Amerika'nın silah ambargosunu Güney Kıbrıs'tan tamamen kaldırması üzerine yeni tedbirler ve hazırlıklar da yolda. Dede Ağaç'ın rakibi olan Karpaz'daki bir üs için de Türkiye'nin önemli hazırlıkları var. Bu konularda silah, mühimmat, teçhizat, kara, hava ve denizle ilgili her türlü tedbirler alınmaya çalışılıyor. Bu son adımın karşılıksız kalmayacağını ve Kıbrıs Türk halkının güvenliği için her türlü tedbirin alınacağını Cumhurbaşkanı Erdoğan da bizzat açıklamıştı. Türk Silahlı Kuvvetleri kısa sürede adaya güç yerleştirme kabiliyetine sahiptir. Öyle ki Türkiye'nin adaya uzaklığı sadece 71 kilometre, Yunanistan ise 900 kilometre uzaklıktadır. Ayrıca Yunanistan güneyde bir komando tugayı, bir komando alayı veya özel kuvvetler birliği konuşlandırsa veya güneyde mevcut askeri yapıda farklı bir yapıyı ortaya çıkarsa, kuzeyde Türkiye Cumhuriyeti'nin eşdeğer bir birlik oluşturması veya Kuzey Kıbrıs'ta bulunan mevcut askeri varlıktan daha yüksek bir yapıyı ortaya koyabilir. Yunanistan'ın S-300'leri Rus kesimine konuşlandırması iddiaları da çok önemli. Kuzeyde de Türk devleti mevcut stoklarına S-400'leri koyabilir. Eşit, eşdeğer veya daha fazla sayıda silah sistemi kurabilir ya da yeni bir birlik grubu yerleştirir. Bütün bunların sonu yok. Türk ordusunun imkan ve kabiliyetleri son derece üst konumdadır. Bu bağlamda Kıbrıs'ta askeri olarak atılacak her adımın karşısında daha güçlü bir adım atabiliriz. Türkiye'nin çok gelişmiş SİHA ve İHA'ları var. Türk Hava Kuvvetleri de Kıbrıs'a doğrudan müdahale edebilecek yapıya sahip. Aynı zamanda donanmamız da güçlü. Mavi Vatan dediğimiz denizlerde egemenlik haklarımızı çok iyi koruyabilen bir donanmamız var. Yunanistan bunu biliyor mu? Elbette biliyor.
Donanmayı biliyor, hava kuvvetlerini biliyor, son teknolojiyi biliyor. Bu yüzden de özellikle aşırı silahlanmaya gitti ve ısrarla kendince denge kurmaya çalışıyor. Güney Kıbrıs'ın silah ambargosunun kalkmasıyla batılı savunma firmaları Güney Kıbrıs'a silah satışının da altyapısını oluşturdu. Amerikalı firmalar Güney Kıbrıs'taki subaylara tanksavar Javelin'in tanıtımını yaptı. Fransa ise Exocet Blok 3 gemi savar füzeleri Güney Kıbrıs'a tedarik edecek. Bütün bu hususlar sadece Adalar Denizi'nde değil, aynı zamanda Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı bir cephe açıldığını göstermektedir. Türkiye her ne olursa olsun bu tuzaklarla güçlü ittifaklar kurarak en iyi şekilde baş edecektir. 2200 yıllık Türk üst aklı bu manada planlarını derinden yapmaya devam edecektir. Tarih yeniden Türkiye'ye önemli bir misyon biçmektedir. Türkiye bu misyonu sonuna kadar kullanıp yoluna güçlü bir şekilde devam edecektir. Türkiye'nin derin kökleri uyanmak için hazırdır. Beklenen zaman geldiğinde dünya Türk'ün gücüne bir kez daha tanık olacak.
Şimdi buradan Avrupa Birliği'ne sesleniyorum. Mali noktada, idari noktada Kuzey Kıbrıs'a desteklerini verecekti. Verdi mi? Hayır, vermedi. Ayın 20'sinde Kuzey Kıbrıs'ta konuşma yapacakmış. Herhalde orada rahatsızlık verici bir konuşma olmaz. Bunun iznini herhalde sizden alacak değiliz. Ve bu oyunlar bozulurken bir tarafta da Yunanistan, Güney Kıbrıs, Mısır, zaman zaman İsrail. Bunlar da bir araya geliyorlar. Kusura bakmayın. Biz şu anda bir skandal hareket de yaptılar. Neydi o? Tuttular Libya'nın büyükelçisini Yunanistan deport etti. Ne oldu yani yaptığında? Ne kazandın?